Merhaba, Kazanım 26 testini birlikte çözelim. Birinci sorumuz, birleşim kümesinin eleman sayısı 17, A kümesinin ise 9'muş. B fark A'yı soruyor. Bakın Venn şemasını çizelim. Burası A kümesi, burası B kümesi. Şimdi A kümesinin neresi? Bakın eleman şurası A kümesi değil mi? Eleman sayısı kaç? 9. Bak buranın komple 9. Birleşim kümesi neresi? Hepsini tara demek değil mi? Şimdi cevap da 17 olacak. 9'u buradaysa geriye kalan işte şuradaki boşlukta kaç tane eleman var? 8. Peki burası işte ne olmuş olur? B fark A olmuş olur. Yani cevabımız Bursa seçeneği. İkinci sorumuz. Kümelerinin alt küme sayıları verilmiş. Yani aslında 2 üzeri S A fark B kaçmış? 8. 2 üzeri S B fark A kaçmış? 32. 2 üzeri S A birleşim B kaçmış? 512. O zaman A fark B'nin eleman sayısı şöyle yazalım. Evet, kaçtır? 3'tür değil mi? 2'nin kaçıncı kuvveti 8? 3. Peki burada S B fark A kaçtır? 5. Burada da S A birleşim B 9 olmuş olur. Şimdi bunu Venn şemasıyla şöyle gösterirsek. Burası A kümesi, B kümesi. A fark B burası 3. B fark A burası 5. Peki birleşimin eleman sayısı hepsini toplayacağız. 3 burada, 5 burada. Geriye 1 kaldı bak. Tam şurası da kaç olacak? 1. Benden ne istiyor? A kesişim B'nin eleman sayısını istiyor. Yani cevabımız Bursa olmuş olur. Üçüncü soru 2020 tyt sınav sorusu. İşte bakalım adamlar ne sormuş. Ayla ve Berk'in her birinin 11 tane rakamdan oluşan telefon numaralarındaki bazı rakamlar aşağıdaki gibi verilmiş. İşte 0500 falan şeklinde gidiyor. Şimdi elemanları Ayla'nın telefon numarasındaki rakamlardan oluşan küme A, Berk'in telefon numarasındaki rakamlardan oluşan küme ise B'ymiş. Tamam, buraya kadar bir sıkıntımız yok. Şimdi artık kümenin elemanları ile ilgili bilgi verilmiş. Bakın SA, SB verilmiş ve kesişim kümesi verilmiş. Bir kere kesişim kümesi verildiyse bu her iki kümede de olan elemanlar demektir. Yani 0, 1, 4, 5, 6, öbürü de yine aynı 0, 1, 4, 5, 6. Şimdi peki bu A ve B kümesi nereden oluşuyor? Telefon numaralarındaki rakamlardan. Şimdi ben 0'ı almış mıyım? Almışım. 5'i almış mıyım? Almışım. 5'i burada da almışım, değil mi? Geriye ne kaldı? 2, 3 ve 7. O zaman ben buraya ne yazacağım? 2, 3 ve 7 elemanda ne yapacağım? Yazacağım.
Peki B'ye bakalım aynı şekilde. 0'ı almışım. Tamam, 5'i almışım. Bak burada da var. 1'i almış mıyım? Almışım. 4'ü almış mıyım? Almışım. Ha, o zaman geriye ne kaldı? 9. Buraya da 9 yazacağım. Bakın SA dedi zaten 6 ya. Bakın SA gördüğünüz gibi 6. Peki şimdi özür dilerim, SB kaç? 6. Peki SA'yı nasıl bulacağız? Şimdi aslında şunu güzel bir şekilde yazarsak görünmeyen rakamı da olmayan rakamı da görürsünüz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ben buraya ne yazacağım? Çünkü SA dediğin 9 ya, burada kaç tane var? 3, 6, 7, 8 tane var. Bir tane daha yazmam lazım. 8 ve 9'dan birini yazmalıyım. Hangisi? Hangisi? 9 yazarsam ne olur biliyor musun? B kümesinde de 9 var ya. O zaman her ikisinde olduğu için kesişimlerinde de olmak zorunda. Kesişim kümesinde 9 diye bir eleman var mı? Yok. O zaman buraya kaç yazacağız? 8 yazacağız. Gördünüz mü? Burası birazcık kritikti. Peki şimdi bana diyor ki A fark B kümesindeki elemanların değerleri toplamı kaçtır? Yani A'da olup B'de olmayan. Peki 0 her ikisinde var. 1 de var. 2 yok. 3 yok. 4 her ikisinde var. 5 her ikisinde var. 6 her ikisinde var. 7 ve 8. Toplayalım. Burası 5 oldu. Burası da 15 oldu. Cevap 20, yani Bursa olmuş oldu 2020 TYT sınav sorusu.